geri gelen mektup. Ruhun mu ateş yoksa o gözler mi alevli? Bilmem bu yanar da ne biçim korla tutuştu. Pervane olan kendini gizler mi hiç alevden? Sen istedin ondan bu gönül zorla tutuştu. Gün senden ışıklansa da bir renge bürünse. Ay secde edip çehreni yerlerde sürünse. Her şey sindip kayboluyorken nazarımdan. Yalnız o yaşı gözümde. nuru görünse Ey sen kükür ettin beni olmaz yakışınla Ey sen ki gönüller tutuşur her bakışınla Hançer gibi keskin ve çiçekler gibi ince Çehren bana uğrunda bir verince Gönlümdeki azgın devi rüzgarlara attım Gözlerle güneşle benim zevkine kattım Gözler ki birer parçasıdır sende ilahın Gözler ki senin en katı zulmün ve silahın. Vur şanlı silahınla gönül düzensin düzelsin. Sen öldürüyorken de vururken de gülüyorsun. Bir başka fışkırıyor sanki yüzünden. Bir yüz ki yapılmış dişi kaplanla yüzünden. Hasret sana ey 20, yılın taze baharı. Vasımla da dinmez yine bağrımdaki ağrı. Dinmez gönülün tatlının başka sesidir bu. Dinmez ebedi özleyişin beslesidir Hasret çekerek uğruna ölmek de kolaydı. Görmek seni ukbadan eğer mümkün olaydı. Dünyayı boğup mahşere döndürse denizler, tek bendeki volkanları söndürse denizler. Hala yaşıyor gizlenerek ruhuma kabil, imkanı bulunsaydı bütün ölmeyi mukabil. Sırr etmeyi elden seni gitmekte olurdu. Toprak gibi her çiğneyi yani. Mehtaplı yüzün tanrıyı kıskandırıyordur. En hisli şiirden de ısınmaz is güzellik. Yaklaşması güç, yol zordur kalbin işidir göze görünmez mükemmellik sinhalar atsın